Bugünkü videomuzu karşıma gene Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Alıyoruz da bu, bu bir işe yaramıyordu ki. Biz böyle girelim.
Ya hayır. Öyle de.
Onu mu takalım? Tamam dur. Dükkana girdik. iki, iki yüz kırk lira ya. Ben ne yapayım iki yüz kırk lira?
Yo.
Oo, Star Drop.
Dik.
Dur. Bunları da veriyor şimdi bize. Ne? İki gün sonra Legendary, yani efsanevi verecek. Bu ne? PowerPoint. Güç puanı.
Aa, abi şey yeni karakter gelmişti ya. Üst var.
Ha, üst mü bakalım?
Onu, onu takabilir misin?
Tam takacağım.
Ben birazcık, ben birazcık hastayım de, dedi.
seksen. Bak. Arkadaşlar. Hasta biraz masal.
Ne diyorsun?
Süper. Aa! Çok bağırıyor. Arkadaşlar şimdi sırası arkadaşlar, lütfen abone olup like atın. Ne geliyor? Karakter geliyor. Aa, rozet geldi. O ne ya? Direkt açıldı. Ne? Aç. Bir sürü veriyor. Bir tane daha verir mi? Bir tane versene. Bana para ver. Ne? on tane mi veriyor? sekiz tane veriyordu. Bir tane daha al. Efsane bir çıksın. Ya efsane bir çıksın hadi ya. Hadi. Ya. Hadi karakter çıkabilir. Ka- karakter mi çıktı?
Oo.
Buster çıktı. Buster çıktı. Yes!
Nasıl beni çekmişsin? Bir daha. <laughs>
Çok güzel.
Onu oynayalım.
Ben şokta.
Ben şoktayım.
Yok artık arkadaşlar. Gizemliden gizemli karakter çıktı. E bir de efsanevi gelseydi. O sırada efsanevi.
Oo. Onun üstü gelseydi.
O, o yoktu ki bizde. Gel.
Abi şey.
Şunu şunu seçelim önce arkadaşlar.
Abi.
Ha.
Bir gel. Çıksana şuradan. Dur o değil. Şunu bir kez oynayabilir miyiz? Ben hiç oynamadım.
Tamam, oynayacağız onu.
Ama önce yenisini oynayalım.
Aa bak. Yeni karakterimiz.
Onun, onun kıyafeti de var arkadaşlar.
Kıyafeti mi var bakalım. Belki alabiliyoruzdur.
Oy.
Hangi bu mu?
Bak. Güzel durmuyor mu?
Duruyor.
Hı.
Bununla oynayalım ilk önce.
Ama o çok vurmuyor abi.
Hayır, herkesi öldürebiliyor.
yüz tane görev gelmiş.
Ben oynayacağım değil mi abi?
Hı hı.
E ben ben seçebilir miyim hangi oyun?
Bunu oynayacağız bunu. Al bakalım.
Arkadaşlar benim birazcık haşlan dedi. Ne? Ama Noel.
<laughs> Bak onun kostümü yok fakir.
Oo.
<gasps> Aa! Öldür onu. Vur. Vur öldür onu. Aa!
Bir daha.
Kimde sıra? Bir sen bir bir sen bir ben. Hadi. Bir sen bir ben hadi.
Tamam.
<coughs> Allah.
Ve abim de hasta, ben hastayım. Yok artık.
Gel. Bak hadi oynuyoruz. Hemen arkadaşlar.
Onun o uç arı şey, onun kıyafeti de var.
Hayır, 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 hayır. Orası şey değil. O arkadaşım. Kardeşim ne?
Evet, bu.
Ee, ölebilir misin ha? Kardeşim git hoş. Öl sen de. Öldür. Kardeşimi öldür.
Kar kardeşini takip et.
Yo o bir şey yapmıyor ki. Kardeşim. <gasps> Öldürecekler kardeşimi. Dur gitme. Maymun nereye gidiyor?
Ona vursana be.
Vurmuyor. Öldüremezsin kardeşimi.
Yok artık, kardeşin yaptı.
Aa. Kardeşime ne yaptın? Böyle kupa kasacağız arkadaşlar işte level. Gel. Gel şöyle. Gel biraz yukarı. Yukarı gel yukarı. Yatağa.
Yatak zaten burası.
Yataktan aşağı atla.
Yok artık.
Hadi. W X Y Z. No Y no Y Z.
Kimse var mı?
Arkadaşını gönder. Hemen ulti kas, arkadaşını gönder. O, o senin üstüne atlıyor. Öldürür seni.
Bir şey var mı?
Kutuyu al kutuyu. Masa. Ah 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 ya kaç kaç kaç. Orada da adam var.
Ana.
Kaç. Hayır kaç kaç kaç. Video bitti arkadaşlar. Abone olup like atın. Ah.
<laughs>
Arkadaşlar abone olup like atın. yüz, yüz abonede bir sürprizimiz var değil mi Masa?
Evet.
Sürprizimizi, sürprizimizi söylemeyiz ama.
<laughs> Ayağımı yiyeceksin.
Arkadaşlar ama bastım nasıl çıktı? Gizemliden gizemli çıktı. Karakter mi çıkıyor dedik, karakter çıktı.
Al.
Zaten böyle döndüğü zaman karakter çıkıyor.
Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, like atanlara istediği karakter çıksın. Amin.
Ne diyorsun abi?
<laughs> Bobby oyun.
Dua mı okuyorsun?
Bobby oyunda, her şey yolunda.
Barbie oyunda, her şey yolunda.
Arkadaşlar lütfen abone olup like atın. Akşam aboneye ihtiyacım var. yüz abonede bin milyon T L çekiliş <laughs> yapacağız.
Ay! Dur. Dur abi bir versene. Bak bak.
Dur sen de sen de.
Başka karakter.
Tamam, ne istiyorsun? Hangi karakter? Ama o senin dediğin karakter güçsüz, aç. Epic. O epic karakter.
Ne?
Ne? Claim diyor.
Krem.
He. Aa, çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı.
Aa.
<laughs> Çok tatlı, çok tatlı.
Tamam tamam.
Çok tatlı.
Çünkü dur.
Dur, hediyemizi alalım.
Dur ben bakayım.
Dur, karakter yükselsin diyor.
Prenses. O prensesi al.
Ama o prenses vurmuyor işte. Bak bu da prenses. Ay bu değil.
Onu.
Bak bu çok vuruyor. Bak bunun özel gücü de var. Bu mu? Dur kostümünü seçelim. Bunun bir sürü kostüm var bende. Bak.
Bunu bunu.
Al hadi oyna.
Bu.
Kupa kasma challenge.
Ayağını yiyor.
Yo.
Çorap ya da çorabını yiyor. Kedi.
Kedi. Dur dikkat et. Bu karakter fazla vurmuyor. Git yıkal. Bir şey yapamaz o sana. Kaç kaç. Akş. <gasps> Heh. Kutuya kutuya kutuya.
Kedi yok.
Hemen kaç. Kutuya al kaç. Tamam. <gasps> Dondu. Heh. Kaç yukarı kaç yukarı. Onu öldür onu.
Dur. Dur ben yaparım.
Dur. Öldüm. Ya internet niye çekmiyor? Ver bir. İnternet çek. Çekiyor. Yukarı çık. Dumana nereye gidiyorsun? Ölecek misin dumana? İnternet çeker misin? Heh. Adam ol. Ha yukarı yukarı. Dumana nereye gidiyor? <gasps> Malambo. Yük var orada.
Bazen geceleri.
Ee, canavar geliyor.
Bozo. Geç. Hayır, sen oyna. Ben niye oynuyorum? Sen prolaş, kendi videonu çek. O sekiz kaç? Şöyle kaç? Şöyle kaç? Hadi.
Hemen oldu. Orada.
Ben olsaydım orada öldürdüm biliyor musun? Ben de seni ağla da bak senin gibi.
Ya, ya.
Senin gibi. <gasps> Uuu.
Abi bir
Görüşürüz, abone.